Sizler burada mı durmalıyım? Nerede durayım? Ha pardon. İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Siyahlar için yakışıyor.
Evet, öyle bir giyindik gelelim dedik.
Cem Karaca'nın gözyaşları neler söyleyeceksiniz?
Evet, vallahi çok sevdiğim bir sanatçı. Heyecanla bekliyorum. Çok merak da ediyordum. Çekildiği zaman da biliyorum. Sonunda geldi çattı gün işte, izleyeceğiz.
Set ziyaretler oldu mu yoksa tarih olarak mı biliyordunuz?
Yok, tarih olarak biliyorum.
Nasıl bilirsiniz Cem Karaca'yı? Dinler misiniz? Dinlediniz mi?
Bir de birkaç şarkısını dinlemişliğim var. Yani sevdiğim bir sanatçı. Sesini de severim, kendisini de severim.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Ben iyiyim, ne yapayım? Şimdi film çekmeye Malatya'ya gideceğim. Orada bir film çekeceğiz. Onun dışında bir YouTube projem var inşallah, o da olacak. Öyle yuvarlanıp gidiyoruz işte, bildiğiniz gibi. Bir aksiyon yok.
YouTube projesini siz mi?
Yok, bir arkadaşımla beraber yapacağız. Daha kesin bir şey yok ama o yüzden hiçbir şey demeyeyim yani.
Malatya'daki film nasıl bir şey olacak? Bizi neler bekliyor?
O da bir ormanda geçen bir gerilim hikayesi diyebilirim.
Aksiyon dolu.
Ya evet, çok aksiyon olmasa da gerginlik mevcut.
Son günlerde çıkan haberi soralım.
Nedir o?
Aşk dedikodusu.
Doğukan'ı mı diyorsun?
Evet.
<laughs> Yok ya, benim arkadaşım, onun seti de bana yakın. Ara sıra arkadaşım da olduğu için aynı ajansta çalışıyoruz, oradan tanıştık. Öyle atıyorum yemek aralarında falan fistan beraber yemek yiyoruz. O gün de yani köpüşle karşılaştılar, fotoğraf çektiler, o kadar. Bir aşkımız maşkımız yok.
Size yan yana görünce tekrardan Aslı'nın yeni bir aşkı yelken başladı.
Yok yok, sadece arkadaş efendim. Yok maalesef. <laughs> Maalesef veremeyeceğim.
Peki, çok teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.